Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi üç Mart Çarşamba. Merhaba. Robert Koch Enstitüsü yaklaşık iki yüz seksen dört bin yeni korona hastası daha bildirdi. İnzidens ise bin yedi yüz otuz beş olarak belirlendi. Virüsten hayatını kaybedenlerin sayısında da düşüş olmadı. Ülke çapında yedi günlük inzidens yine arttı. Robert Koch Enstitüsü yedi günlük korona hastaları değerini bin yedi yüz otuz dört virgül iki olarak verdi. Alman Sağlık Daireleri bir gün içinde R K'ye iki yüz seksen üç bin yedi yüz otuz iki yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Koronaya yakalananların sayısı bir hafta önce iki yüz altmış iki bin beş yüz doksan üç olarak kaydedilmişti. Aynı süre içinde üç yüz yirmi dokuz insan daha hayatını kaybetti. Kassel bölgesinde ise dört yüz elli yedi insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası kaydedilmediğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi, hastanelerde on üçü yoğun bakımda olmak üzere doksan dört insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. yedi günlük inzidens Kassel'de dokuz yüz doksan üç, Kassel ilçelerinde ise dokuz yüz yirmi beş olarak kaydedildi. Almanya'da pazartesi günü açıklanan yeni enfeksiyondan koruma yasası kararlarına göre evden çalışma zorunluluğu kaldırılmış, karar işveren ve çalışana bırakılmıştı. Hastane, bakım evi, huzurevi ve toplu taşıma araçları dışında maske zorunluluğu da kaldırılmıştı. Sadece riskli grupların bulunduğu hastane, okul, kreş, huzurevi gibi yerlerde test mecburiyeti devam ederken, bunun dışındaki yerlerde test göstermenin artık zorunlu olmadığı açıklanmıştı. Gevşetilen önlemlerin uygulanmasında eyaletlerdeki duruma göre hareket edileceği ve iki Nisan'a kadar da bir geçiş süresi olacağı belirtilmişti. yirmi bir milyon emeklinin maaşlarına bir Temmuz'dan itibaren Batı eyaletlerinde yüzde beş virgül otuz beş, Doğu eyaletlerinde ise yüzde altı virgül on iki oranında zam yapılacak. Çalışma Bakanı Hubertus Heil, bu yıllarca çalışan insanlar için güzel bir haber.
Dedi. Heil, özellikle artan fiyatlar ve uluslararası kriz gibi mevcut zorluklar göz önüne alındığında Alman emeklilik sisteminin çalıştığını görmenin önemli olduğunu belirtti. Bakan, emeklilik maaşlarının gelişimi ücretlerin gelişiminden ayrı tutulmamalıdır, dedi. Emekli maaşlarına yapılacak zam, emeklilerin satın alma gücünü güvence altına alacak. Ancak kutlama için bir sebep yok. Enflasyon oranı yılbaşından bu yana yüzde beş civarında seyrediyor. Gıda fiyatları, enerji ve akaryakıt fiyatlarındaki şoklar ve Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı sonucunda enflasyonun hızlanmaya devam edeceğine ve özellikle düşük gelirli hanelerin ağır darbe alacağına dair her türlü işaret mevcut. Bu arada geçen yılki sıfır zam kararını da unutmamak gerekiyor. Emekli maaşlarında yapılan zam federal kabine ve eyaletler meclisinde onaylanırsa bir Temmuz'da yürürlüğe girecek. Almanya'da mazot bugün iki euro otuz dokuz, süper benzin iki euro yirmi iki, doğalgaz ise yüzde altmış iki zamlandı. Gıda maddeleri el yakıyor. Almanya'da günlerdir yüksek akaryakıt fiyatlarının nasıl düşürülebileceği tartışılıyor. Diğer Avrupa Birliği ülkeleri akaryakıt fiyatlarını indirdi ya da vergilerini düşürdü bile. A R D kanalının haberine göre özellikle çok sayıda Alman plakalı araba şu anda sınıra yakın Polonya, Danimarka ve Lüksemburg benzin istasyonlarında görünür hale geldi. Çünkü birçok Alman sürücü komşu ülkedeki düşük fiyatlardan yararlanarak tank turistliği yapıyor. Danimarka'da akaryakıt fiyatları litre başına elli sent, Polonya'da seksen sent civarında düşürüldü. Lüksemburg'da ise akaryakıt fiyatları Almanya'dan yirmi sent daha ucuz. Nisan ayından itibaren sınırın yakınında yaşayan bazı Almanlar için komşu ülkeye gidip tankı doldurmak daha da çekici hale gelecek gibi görünüyor. Çünkü Paris hükümeti dört ay boyunca litre başına on beş sentlik bir tank indirimi uygulayacak. Fransa enerji çeki ve kilometre ödeneğini artırarak nüfusun üzerindeki yükü hafifletmek için şimdiden çeşitli önlemler aldı. Aralık ayında hükümet ayda net iki bin eurodan az kazanan tüm Fransızlara yüz euro havale yaptı. Şaşılacak bir şey yok. Fransa'da seçim kampanyası var ancak Almanya'da seçimler bitti.
Avusturya ayrıca bir tank indirimi planlıyor. Buna ek olarak Viyana hükümeti diğer şeylerin yanı sıra işe arabayla gidiş geliş ödeneğinde yüzde ellilik bir artış sağlayan iki milyar euro değerinde bir yardım paketi hazırladı. Vatandaşları toplu taşımayı kullanmaya teşvik etmek için de yüz elli milyon euro ödenek yapılması planlandı. İsveç, Belçika ve Hollanda vergi oranını düşürme yolu izliyor. Belçika ve Hollanda K D V oranlarını düşürdü. Hollanda hükümeti Nisan ayından itibaren vergileri yüzde yirmi bir oranında azaltacak. Bu da dizelin on bir sent, benzinin on yedi sent daha ucuz olacağı anlamına geliyor. Belçika'da ise vergi indirimiyle altmış euroluk bir depo dolumuyla on euro civarında tasarruf sağlanacak. İsveç geçtiğimiz günlerde yakıt vergilerini Haziran ayından itibaren beş ay boyunca litre başına on iki sent azaltacağını açıkladı. Bekleme modunda bırakılarak kullanılmayan elektrikli cihazlar saatte beş yüz dört bin euroya mal oluyor. Şu anda yüksek fiyatlar nedeniyle tüketicilerin belirli elektronik cihazlarını düzenli olarak fişten çekmeleri özellikle tavsiye ediliyor. Almanya'da evler bekleme modunda elektrik cihazlarına her saat yaklaşık beş yüz dört bin euro ödeme yapıyor. Check yirmi dört tarafından yapılan araştırmaya göre bekleme modunda bırakılan cihazlar için yılda dört buçuk milyar euro civarında elektrik parası ödeniyor. Bekleme modundaki cihazlar yılda yaklaşık on buçuk milyar kilowatt saat elektrik tüketiyor. Orta ölçekli bir nükleer santral ise yılda yaklaşık on bir milyar kilowatt saat elektrik üretiyor. Check yirmi dört Enerji Müdürü Stefan Suttner, tüketicilerin gerekli olmayan cihazların bağlantısını kesmelerini tavsiye etti. Artan fiyatlar ve açlık Ukrayna Savaşı vurdu. Ukrayna Savaşı nedeniyle artan buğday, gübre, yemeklik yağ fiyatları Doğu Afrika'da insanları vurdu. Birleşik Milletler kıtlık konusunda uyardı. Z D F kanalının haberine göre Nairobi'nin her köşesinde fiyatların fırladığına dair şikayet sesleri duyuluyor. Kenya'nın başkentinde un, yağ, her şey daha pahalı hale geldi. Ekmek elli şilin yerine elli beşe satılıyor. Bu Kenya'daki birçok insan için çok para. World Data Lab verilerine göre ülkede günde bir dolar doksan sent altında bir gelire sahip olan dokuz milyon insan aşırı yoksulluk içinde yaşıyor.
Bölge özellikle patlayan buğday fiyatlarından etkileniyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre Somali buğdayı savaştan önce yalnızca Ukrayna ve Rusya'dan alıyordu. Bu oran Tanzanya'da yüzde altmışın, Kenya'da yüzde kırkın üzerinde. Ama sadece buğday değil. O E C D'ye göre savaştan önce Ukrayna dünyanın en büyük ayçiçek yağı ihracatçısıydı. Savaş nedeniyle Doğu Afrika'da yemeklik yağ fiyatlarında patlama yaşanıyor. Doğu Afrika halkının temel gıdaları arpa, mısır, mısır unu ve şeker fiyatlarının da bir süredir hissedilir derecede arttığı görülüyor. Ukrayna Savaşı sadece tüketimi değil, Doğu Avrupa'daki üretimi de etkiliyor. Örneğin Kenya'nın ağırlıklı olarak Rusya'dan aldığı gübre fiyatları bir önceki yıla göre neredeyse iki kat arttı. Kenya gazeteleri çiftçilerin tarlalarının yalnızca bir kısmını ekebildiği haberlerini yapıyor. Doğu Afrika savaşın sonuçlarına ek olarak özellikle Somali, Etiyopya ve Kuzey Kenya'daki insanlar aşırı bir kuraklıktan da mustarip. Birleşmiş Milletler ve çok sayıda uzman milyonlarca insanı etkileyecek bir kıtlık konusunda uyardı. Ukrayna'daki savaş yardım kuruluşlarının çalışmalarını da sınırlandırdı. Almanya'daki Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı Müdürü Frick, bu çatışma ne kadar uzun sürerse gıda o kadar pahalı hale gelecek. Yiyecek elde etmek ve dağıtmak o kadar zor olacak dedi. Birçok uzman Ukrayna Savaşı'nın bir sonucu olarak Doğu Afrika'ya daha az bağış yapılabileceğini düşünüyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.